Ceki gökyüzündeki milyarlarca yıldızdan biriydi. Tek dileği tüm yıldızlar gibi her gece aynı yerde parlamaktı. Ama Ceki onlardan farklıydı. O kuyruklu bir yıldızdı ve yaramaz kuyruğu hiç yerinde durmazdı. Ceki ne zaman işte kendime bir yer buldum, artık burada kalıp sonsuza dek parlayabilirim dese kuyruğu onu yeni bir yolculuğa çıkarırdı. Bazen bir filminin en heyecanlı yerinde kendini uzayın ortasına yapayalnız bulurdu. Ya da bir arkadaşın doğum günü partisinde Ceki aniden kaybolurdu. Kimi zaman da güzel bir rüyanın ortasında uyanmak zorunda kalırdı. Bütün yıldızların gökyüzünde ait olduğu bir yer varken Ceki'nin yoktu ve bu onu çok üzüyordu. Sonunda Ceki kuyruğundan kurtulmaya karar verdi. Gece kuyruğu uyurken sessizce ondan uzaklaştı ama düşündüğü gibi olmadı. Ceki vazgeçmedi ve gece kuyruğunu aya doladı. Ay bundan hiç hoşlanmadı. Ceki çaresizdi. Ben neden herkes gibi olamıyorum? Bu kuyruk yüzünden hayatım mahvoluyor diye düşünürken yanına başka bir kuyruklu yıldız geldi. Ceki'nin aksine o çok mutlu görünüyordu. Neyin var? Neden üzgünsün? Diye sordu yıldız. Kuyruğum yüzünden. Tek istediğim herkes gibi gökyüzünde parlamak ama hiç yerinde durmuyor. Sen nasıl bu kadar mutlusun? Ben kuyruğumu seviyorum. Farklı olmak aslında kötü bir şey değil. Hatta seni güçlü bile yapabilir. Kuyruğunla gezerken hiç etrafına baktın mı? Diye sordu ve uzaklaştı. Ceki Yıldız'ın ne demek istediğini anlamamıştı. Diğerlerinden farklı olmak onu nasıl güçlü yapabilirdi ki? O bunları düşünürken kuyruğu onu yeni bir yolculuğa çıkartmıştı bile. İşte o anda hiç beklemediği bir şey oldu. Penceresinden onu izleyen küçük bir kız gördü. Kız ona el sallıyordu. Biraz ileride parkta köpeğini dolaştıran bir adamla karşılaştı. Adam ona gülümsedi. Bir balık sudan kafasını çıkarmış Ceki'ye bakıyordu. Bir zürafa onu izliyordu. Ceki çok mutluydu. O güne dek kuyruğu dolaşırken o hep bir ait olmadığı için üzülmüş, hiç etrafına bakmamıştı. Oysa keşfedecek ne kadar çok şey vardı. O gece Ceki ve kuyruğu bütün gökyüzünü dolaştılar. Ceki mutlu oldukça daha çok parladı. Artık biliyordu, o sadece bir yere değil tüm gökyüzüne aitti. Onu herkesten ayıran kuyruğu aslında en büyük gücüydü.